Asitlik düzenleyici. Doğru mu söyledim hocam?
Asitlik düzenleyiciler.
Bunlar nedir? Bunlardan korkmamız gerekiyor mu? Hocam ismi bile insanı korkutuyor. Neler söylüyorsunuz bununla ilgili? Ben o arada yumurtaları kırıp mayonezlere başlıyorum hocam.
Tabii asitlik düzenleyiciler gıdalarda belli bir asitlik miktarını, pH değerini sabit tutmak için kullanılıyor. Ve temel amaç mikropların çoğalmasını engellemek. Çünkü her mikrobun çoğalacağı, gelişeceği ve sevdiği sıcaklık var, nem derecesi var ve pH yani asitlik derecesi var. O yüzden koruma argümanlarımızdan bir tanesi de asitlik düzeyini mikropların çoğalamayacağı şekle getirmek. O yüzden hem bize lezzet vermesi açısından hem de koruyuculuğu sağlamak açısından asitlik düzenleyiciler kullanılıyor. Ketçap ve mayonez konusundaki asitlik düzenleyicilere gelirsek, buralarda aslında temelde sirke kullanılıyor. Sirkenin içerisinde asetik asit var. Bu hem aromasını veriyor.
O zaman asitler aslında bildiğimiz de bir şey.
Tabii ki, tabii ki.
Sadece isim olarak bizi biraz korkutuyor diyebiliriz.
Kimyasal ismini okuyunca tabii biraz ürküyoruz ama bunların bir kısmı zaten doğal gıdalarda olan asitler. Asetik asit sirke asitidir. Dolayısıyla içeriklere eğer bakacak olursak bazı üreticiler asetik asidi kullanmaktalar, bazıları sirkeyi kullanmaktalar, bazıları ikisini birden kullanıyorlar. Bunların tüketilmesinde bir mahsur yoktur.